Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün gözümüz kapalı nesneyi en iyi çizen kazanır oynuyoruz.
Evet. Şimdi ortaya nesneler koyacağız ve bakmadan onları çizmeye çalışacaklar. Acaba en güzel hanginiz çizeceksiniz? Çok merak ediyorum.
Ben çizeceğim.
Evet, ben çizeceğim.
Işıl'ın resmi güzel.
Ben çizeceğim.
Ben çizeceğim.
Işıl bence Işıl daha güzel çizebilir. Değil mi anneciğim?
Evet, ben bir sürü resim çiziyorum.
Anne bak.
Hadi o zaman başlayalım ilk nesnemizle.
Hadi başlayalım. Önce şunları dağıtalım.
Ver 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 Burçe.
Al.
Ver.
Al bakalım.
Birer tane de kalem seçin.
Evet. Hangi renk istiyorsun? Önce Burçe seçsin.
Evet.
Pembe alayım.
Pembiş istiyor. Sen?
Ben siyah alayım.
Sen siyah istiyorsun. Ben de
Ya da siyah işe yarıyor. Ben şey alayım.
Baban siyah sever, baban siyah alsın.
yani severim de o onu aldı.
Ben sarı alacağım.
Sarı da belli olmaz ki.
Sarı belli olmaz anneciğim, başka koyu bir renk al.
Siyah alayım ya.
İyi hadi siyah aldı. Ben de kırmızı aldım.
Hadi bakalım başlayalım.
Başlayalım.
Bebeş, bebeş.
Hadi bakalım.
Evet, ilk nesnemiz babamızın yaptığı kumbara. Hadi bakalım, kapatın gözlerinizi.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Böyle perspektiften mi yapacağız yoksa hani...
Yani nasıl yapabiliyorsan sen bir şeyler çiz de bir eve benzet de nasıl olduğu çok önemli değil bence.
Bir inceleyelim mi? İnceleyelim mi? Tamam, anlaşıldı.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Lütfen seyret.
Benim kumbaram olduğu için.
Bakış.
Burçe de kendi gözünü. Anneciğim sen bakarak çiz, boş ver. <laughs> Burçe de gözünü kapatıyor.
Ama ben kalem.
Bakış.
Tamam anneciğim, sen de öyle kapat gözünü. Ne yapıyorsun? <laughs> Bak Işıl, baban çok hazırlıklı bir çizim yapıyor.
Baba zaten kalemler yeni ya.
Babam bayağı hazırlık yaptı Işıl çizim için.
Başlayalım mı?
Başladı bile kızım, babam bitirmek üzere.
Ama ben yan tutacağım.
Oh.
Yan tutabilir miyiz?
Evet, tutabilirsin. Burçe de bitiriyor. Burçe çizdi.
Kulum.
Şöyle.
Kolunu da mı çizdin? Baban masayı da boyayacak Işıl.
Şey var mıydı ya?
Baban yaptığı kumbarayı bilemiyor.
O çizim bile benim aklımda hala.
Hadi bakalım göreceğiz nasıl aklındaymış. Burçe bitirdi.
Şöyle.
Hadi bakalım hızlı olun.
İnşallah penceresi oldu.
Belli bir süre koyalım mı? Bence bir süre koyalım.
Ya 1-2 dakika. Zaten belli oluyor ya.
Çabuk çizin ama.
Yapabiliyor musun Burçe?
Evet. Bak.
Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Sen kendin çiz de kızım.
Ben yan çiziyorum.
Bak.
Şöyle bakayım nasıl gidiyor bunlar, merak ettim. Of, babanın gözleri açık. Burçe çok güzel çizmişsin anneciğim.
Bu kadar iyi mi çizdin ya? Başka neyi vardı ki?
Işıl da eh yani.
Başka da bir şey yoktu ya.
Yalan söylemeyin.
Saçakları vardı da şuradan şöyle elim burada.
Ana ana.
Şöyle.
Baban ayrıntılarına kadar çizdi. İşin çok zor Işıl.
Şöyle.
Bak anne.
Ben bitirdim herhalde ya.
Baban bitirmiş.
Başka bir şey yoktu.
Seni bekliyoruz Işıl.
Açayım ben gözlerimi.
Aç hadi sen.
<laughs>
Kaldır bakalım biz de görelim son halini. Oo, bayağı benzetmiş.
Saçaklar biraz.
Işıl, rakibin çok güçlü Işıl. Işıl hala çiziyor. Camlar, kapılar, perdeler, camlar.
Aslında helal olsun şey yapabilmiş. Biraz da bakmasa.
Wow, Işıl çok ayrıntılı çiziyor.
Biraz da bakmasa.
Alttan mı bakıyor?
Bilmiyorum, ben baktığını hissediyorum.
Bakmıyorum ben.
Tamam.
Hadi Işıl. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, <laughs> ama yeter.
10, 10. Ama saymak olmasın.
1, 0.
Tamam, çizebildiğimiz kadar.
Ama ben
Kaldır bakalım Işıl. Kaldırın resimleri.
Tamam, sen de kaldır. Sen de kaldır.
yok. Yok.
Tamam.
Burçe daha çiziyor. Evet, şimdi hanginizin kim nasıl karar vereceğiz buna?
Sen karar vereceksin.
Evet, şimdi kararımı açıklıyorum.
Anne eye.
Bence berabere. İkinizin de güzel böyle ayrıntıları var. İkiniz de benzetmişsiniz. Bence bu berabere.
İyi, hadi bakalım.
Hadi bakalım diğer nesnemize geçelim.
Geçelim. Şuraya çiz.
Evet, yeni nesnemiz geldi. Işıl'ın ilk oyuncağı bu arkadaşlar.
Evet, bu benim ilk oyuncağım. Daha hiçbir oyuncağım olmadan bunu ilk oyuncağımışlar.
Evet, bütün şeyin başlangıcı buydu.
Evet, Işıl doğmadan almıştık.
Tabii ben bunu hatırlamıyorum neden.
Küçükken oynuyordun anneciğim, onu hatırlıyorsundur. Hadi bakalım, baktınız mı?
Değişik müzikler çalıyorum.
Işıl'ın bakmasına gerek yok bence.
Ya ben ezberledim.
Baban da baktığına göre kapatalım gözlerimizi.
Zaten babam aldı ya. Bakış bakış.
Başlıyorum.
Başlayın tabii. Işıl, bunu senin güzel çizmen gerekiyor. Sana güveniyorum. Baban araba çiziyor herhalde.
Evet, ara gazı veriyorum.
Allah, uzadı gitti.
Anne bak. Anne bak.
Burçe de çiziyor.
Bak.
Çok güzel olmuş. Ha, devam etti hadi. Işıl böyle değişik bir şeyler çiziyor.
Şuralarda falan düğmeleri vardı.
Gördüğüm kadarıyla.
Ama bitti.
Neyse, bitti mi?
Benimki bitti. Evet.
Bitti bitti.
Bence Işıl bakıyor mu?
Of. Çok kötü. Benimki çok kötü.
<laughs> Beğenmedin mi çizimini?
Işıl logo yaptı.
<laughs> Işıl bildiğin şey kopya çekiyor.
Yo, Işıl kopya çekmiyor. Bu bambaşka bir şey oldu.
Neydi?
Ne neydi?
Üçgen.
Yıldız.
Sen niye bakıyorsun?
Bitti benimki.
Neydi? Yine yıldızdı. Yine.
Oo, bildiğin öndeki tuşlara kadar yapıyor.
Yapıyor da sen sonucu göreceksin şimdi. Bir tane yakınlaştır istersen.
Şimdi de yakınlaştırmayayım da sürpriz olsun.
Ben ne olduğunu şimdi size söyleyeceğim.
Bildiğin bu yandan bir sanki yandan mı çizse daha iyiydi. Bu bayağı upuzun o. <laughs>
Evet.
Evet Işıl'cığım.
Işıl da bitirdi.
Hazırsak kaldıralım kağıtlarımızı.
Benimki hiç olmadı ya. Benimki fötr şapka gibi oldu. Onunki de eriyen mum gibi oldu.
<laughs>
Ya benimki niye ya?
<laughs>
Gerçekten muma benzemiş Işıl.
Evet. Eriyen mum gibi oldu.
Bence kazanan Işıl. Evet, Işıl'ınki daha çok benzemiş.
Evet. Benimki Michael Jackson şapkası gibi oldu.
Seninkini hiçbir şeye benzetemedim yani şu an.
Ya
Hiç yorumsuz bir eser olmuş.
Titanic'in o en son batış anı var ya. Ora gibi olmuş bu.
Yorumsuz bir eser.
Evet. Bunu alalım o zaman.
Diğer nesnemize geçelim.
Geçelim.
Ve diğer nesnemiz kaktüs.
Her şey de benim bu arada şu an gelen.
Evet, bu kaktüs de Işıl'ın.
Anne bak.
Burçe'nin eseri muhteşem arkadaşlar. Onu en son göstereceğiz size.
Oo.
Çok değişik bir şeyler çiziyor.
Ben kaktüslere bayılıyorum.
Evet, Işıl kaktüsleri çok seviyor.
Anne bak.
Evet, baktıysanız gözümüzü kapatabiliriz. Hadi bakalım.
Bunu çok iyi çizeceğim.
Hızlı çiz Işıl.
Çünkü her gün...
Bir kere daha bakayım mı ya?
Baksın mı Işıl? Hadi baksın neyse.
Çizmeye başlamadım ki. Şöyle, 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 şöyle.
İğnelerine kadar çizeceksiniz üstündeki.
Oha.
Oha mı? Ne kadar? Neyse.
<laughs> Burçe yine konuşturuyor resim yeteneğini.
Anne.
Tamam anneciğim, sana bir şey demedim ben. Sen devam et kızım. Sen bakma onlara.
Burcu hemen yargılanıyor.
Hızlı çiz Işıl.
Abla. Hayır hayır.
Ay, ablasını öptü. Bak sana şans öpücüğü verdi Burçe.
Öpme.
Babasına da veriyor. Babası da eksik kalmasın.
Sağ ol kızım.
Ama elimizi titriyor.
Bu da bana mıydı Burçe? Bir de arkadaşlara yap o zaman. Bu da size geldi arkadaşlar. Babam bitirdi galiba.
Bitirdim.
Baban çok hızlı çiziyor. Aslında kim en hızlı çizen kazanır yapsaydık sen kazanırdın.
Vay. Durmuşum.
Işıl işin zor ama sanki
Bu sefer tutturmuşum.
Işıl bildiğim başka kaktüs modellerine <laughs> geçti.
Ayı kaktüsü.
Vallahi ayı kaktüsü olmuş. Işıl bakıyor mu acaba?
Bakmıyor.
Tamam.
Ayı kaktüsü yapmaya çalışıyorum.
Ama biz ay kaktüsü yapmıyoruz ki.
Ne yapayım?
Sen bunu mu gördün Işıl biraz önce?
YouTube'da dolanırken bunu görmüştüm.
Vazonun desenlerine kadar yaptı kız ya.
Okey, bitti.
İşim çok zor bu sefer sanki.
Benim mi?
Benim.
He, hadi bakalım.
Kaldıralım kağıtları.
1, 2, 3.
Ya. <laughs>
Aa, bakacağım. Babamınki çok kötü olmuş.
Babanınki çok mu kötü olmuş?
Evet.
Aynısı olmuş oğlum işte.
Anne noktaları yani bence bu yana düşmüş de kırılıyor, dağılıyormuş gibi bir görüntü olmuş.
Sinik.
Gözü kapalı çizdi.
Yani. Evet bence sanki benimki.
Çok zor bir karar bu şimdi ama Işıl seninki de hiç benzememiş.
Anne.
Anneciğim üstünde iki tane kulağı mı var ama?
Evet. Burada önemli olan benzemesiydi arkadaş. Ben daha çok benzettim.
Evet Işıl babanınki daha çok benzemiş anne.
Evet.
Neyse ben bir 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 şey olmaz, 1-1.
Üzgünüm. Hadi bakalım 1-1. O zaman yeni nesne.
Evet, yeni nesne geliyor.
Yeni nesnemiz kamera. Hadi bakalım. Güvenlik kamerası çiziyorlar.
Baktın mı?
Ben düz çizsem olur mu?
Olur, nasıl istersen çiz.
İstediğin gibi çiz. Baktın mı?
Baktım baktım.
Kamerayı bize çevirin bakalım.
Ben de şöyle bir bakayım.
Siz de kamerasınız, bu da kamera.
Evet. Hadi bakalım.
Anne bak.
Kapatalım gözlerimizi ve başlayalım. Ben başladım diyor, başlamadı da.
Şöyle bir tane vücudu vardı.
Baban hızlı gidiyor. Vücudu mu vardı? Kameranın vücudu varmış. Duydunuz mu arkadaşlar? Bence Işıl bakıyor.
Niye, nasıl bakıyorum?
Göz bandının altından bakıyorsun bence. Şaka şaka bakmıyorsun.
Bu kadar ya.
Işıl'ı kızdırayım dedim.
Başka bir şey yok ki.
Wow.
Başka bir şey yok.
Vaf vaf vaf.
Bence bitti.
Bakıyor mu sence Burçe?
Yok.
Bence hangisi?
Ben
Yani fotokopi gibi olmuş. Değil mi Burçe?
yok.
Yok mu?
Benzemiş mi Burçe kameraya?
Ya babam bakarak mı çiziyor?
Benzetemedi Burçe. Burçe benzememiş mi?
Benzememiş mi Burçe?
Evet.
Benzemiş mi babanın çizdiği?
Evet.
Bence benzedi.
Dur bak şimdi benzemiş mi diyorum, evet diyor. Benzememiş değil mi Burçe?
Evet.
Bak hem benzemiş hem benzememiş. <laughs> Karar ver Burçe. Benzemiş mi benzememiş mi?
Evet.
Benimki mi benzemiş?
İkisi de, ikisi de evet.
Tamam.
O hem benzetti hem benzetemedi.
Sağ ol.
Evet.
Ay tamam, yapma öyle.
Parmağını mı boyadın?
Yapma.
Evet.
Hadi Burç, Işıl seni bekliyoruz.
Parmağını şuraya bas. 10.
Okey.
9.
Bitti. Işıl o arka hoparlördeki ses şeyleri mi yapmış, noktaları?
Ya.
Ne oldu? <laughs>
Ya anneanneme benzemiş ya.
Nasıl?
Vallahi anneanneme benzemiş ya.
<laughs> Çevir bakayımmış Burçe. Işıl adın neydi senin?
Şöyle duruyor, başörtülüsünü takmış şöyle duruyor sanki kadın ya.
<laughs> Matruşka bebeklere benzemiş daha çok. Bak. <laughs> Ya da şey Eskimo'lara benzememiş mi Işıl'ınki?
Ama benimki bence.
Işıl sen de kararı verdin sanki bir. Moralin bozuldu.
Ya şuna bak, iğrenç.
Kiminki benzemiş Işıl? Sen karar ver Işıl.
Ya şu
İğrenç mi?
arkasındaki noktaları bile öne çizdim. Yani arkasına çizecek değildim ya.
Arkasına çizseydin.
Arkasına çizseydin ama önünde değil ki.
Ne yapayım? Arkasına nasıl?
Işıl itirazlara başladı.
Arkadaş grafik olarak hangisi benziyor?
Kazananı açıklıyorum. Baban Işıl.
Olay kapanmıştır arkadaş.
2-1 mi oldu? Ay ne yapıyorsun? 2-1 mi oldu?
Evet.
Işıl baban öne geçti 2-1.
Evet.
Bunu kazanman gerekiyor. Hadi bakalım yeni nesneye geçelim.
Bu da karınca gibi ha.
Hop geç.
Bunu gerçekten yapamayız.
Ben yaparım.
Evet, yeni nesnemiz bir Harry Potter.
Ben bakacağım.
Harry Potter çizecek.
Çizeriz çizeriz.
Bunu çizemeyiz.
Ben çizerim. Hadi baba.
Bunu bari sen gözün açık çiz.
No.
Şaka şaka, gözün kapalı çizeceksin.
No, no, no.
Baba hadi.
Çok zor ya.
Baba.
Çizersin çizersin hadi.
Baba çizersin.
Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha bakalım bari.
Çizemezsen de güleriz en fazla, değil mi Işıl?
Ya ben hızlı başladım.
Şöyle. Şöyle bakıyoruz.
Babam bildiğin ölçüm falan aldı.
Yani bilgisayarda olmuş olsa
Baba.
Çizemeyecek, izle.
Corel'de çizerdik de.
Bakalım nasıl çizemiyorsunuz.
Ben de çok çizebilirdim.
Bir de bir şey soracağım. Şimdi bu Harry Potter'ın silüeti ya.
Hı hı.
Şimdi bu kalemlik gibi bir şey olduğu için kafası yarım.
Tamam.
Biz düz mü çizeceğiz?
Şimdi kafasını çiz de düzü yarımı fark etmez artık. <laughs>
Haklısın kardeşim.
Ben her türlü kabul ederim kafasını. Burçe sen de çiz hadi annem bakarak.
Dede.
Bekliyorum. Bence kazanan Burçe olacak.
Evet.
Değil mi? Hadi bakalım. Kim kazansın Burçe?
Ben.
Baban mı ablan mı? Sen. Tamam. Baban kazanmasın mı? Ablan?
Şurasında mıydı lan bir tane bir şey vardı. Sol kafasının solunda mıydı acaba?
No.
Ondan sonra.
Oo, Işıl bayağı güzel çiziyor.
Bakıyor o zaman.
Sen niye bakıyorsun ona? Görüyor musunuz siz?
Refleks yani.
Bakayım.
Bence oldu ya.
Çok ayrıntıya girme Işıl. Ayrıntıya girdikçe bozuluyor resmin.
Okey.
Bence ben de bitirdim.
Ben bitirdim.
<laughs> Kaldırın kağıtları. Önce bize gösterin. Bu kime benzemiş Işıl? <laughs>
Ya benimkini sürekli bir şeye benzetiyorsunuz. En güzel çizen benim. Benimkini bir şeye benzetiyorsunuz.
Tamam, bu sefer gerçekten Işıl'ınki benzemiş.
Evet ama Harry Potter şey gibi olmuş. Sanki
Seninki Cinali'ye benzemiş. <laughs>
Hogwarts cadılık ve büyücülük okullarında memurmuş gibi. Hani şöyle duruyor.
Şeye benzemiş. Amcası mıydı o adam?
Ben
He şey.
Amcasına benzemiş.
Amcası.
atkısına kadar çizdim ben.
Al bakalım.
Tamam, çok güzel olmuş anneciğim. Tebrik ediyorum seni. Hadi bakalım yeni nesneye geçelim.
Tamam.
Durum 2-2.
Al.
Diğer nesnemiz bir zımba.
Zımba.
Zımba da böyle zumba zumba gibi oldu. <laughs>
Hadi artık devam edelim. Başla.
Bak babam pembe aldı. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi başlayalım artık ya.
Bu da zor oldu sanki. Aralarını nasıl çizeceksiniz merak ediyorum.
O kadarını çizemeyiz zaten ya.
Anne bak.
İçindeki tele kadar çizeceksiniz, bakacağım.
Hı hı.
İçinde kaç tane tel var saydınız mı?
Kalem gıcırdadı ha. Vallahi şöyle.
Ay ne kötü <laughs> ses çıkarıyor.
Değil mi?
Bu kadar, başka bir şey yok ki.
Işıl şimdi
Şurasında şöyle bir yuvarlak mı vardı o şey sıkıştıran?
bilemiyorum artık ne vardı. İçindeki tellere kadar istiyorum ben.
İçindeki telleri nasıl çizelim ya?
Bana ne, nasıl çizersen çiz.
Gel sen çiz o zaman.
Tamam çizerim. Sizden güzel çizeceğim kesin zaten.
He. Kamerada hiç görünmüyor mu? Göremedik seni.
Şimdi kavga çıkacak bak.
Bence tamam ya. Benimki tam, başka neyi çizeceğim?
<laughs> Seninki başka.
Bitirdik işte.
Seninki değişik bir şeye benziyor.
Aa, şurayı çizseydim.
Geçti artık, açtın gözünü.
Vallahi şeye benzemiş ya.
<laughs> Şu bir oyun vardı ya. Orada böyle bir şeyleri yiyerek gidiyordu, ona benzemiş seninki.
Hayır.
Başlıyorum.
Neydi oyunun adı?
O bile iyiydi. Tamam ben...
Pac-Man miydi neydi?
He, peki.
<laughs>
He diyor, şuna bas. Ağzında...
Hadi kaldırın bakayım kağıtları.
<laughs>
Bildiğin.
Benimki eski dinozor kafatası gibi olmuş.
<laughs> Bir şey değil mi? İkinizinki de hiçbir şeye benzemiyor.
He.
Ya bence de en çok benimki benziyor. Ben detaylarına kadar yaptım.
Dinozor kafatası gibi.
Hangi detaylar anneciğim o? Bakabilir miyim de detaylara?
Detay mı?
Dedi.
Bakabilir miyim gerçekten?
<laughs> Hiç detay görmemiştik arkadaşlar.
Ben burada.
Yakından bakalım detaylara.
Arkadaşlar burada hani şeyler var ya, bunları yapmaya çalıştım. Bir de hani şu içindeki hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Benimki daha çok benziyor.
Bence ikisi de olmamış. Ben ikisine de oldu diyemem. O yüzden son nesnemize geçiyoruz. Ve bunu kazanan oyunu da kazanmış olacak. Tamam mı? Son nesneye geçiyoruz.
Geçelim. Geçelim mi? Sen ne çiziyorsun?
Evet, son nesnemizi biraz zor bir şey seçtik. Değil mi? Tuşlarını çizeceksiniz. Ezberleyin tuşlarını.
3, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21,
Bütün ayrıntılarıyla istiyorum bunu.
Evet.
22,
Haberleri veriyoruz.
Işıl tuşları sayıyor.
23, 24, 25,
Önce özetler.
Durumumuz 2-2. Bunu kazanan oyunu kazanacak.
32, 33, 34, 35.
Saydın mı Işıl? Babana söyleme bence. Baban kendi saysın. Baban kapattı Işıl.
Ben hiç saymadım ki oraları.
İyi ki söylemedin Işıl babana.
O kadar da şey yapamayız ya. 42 tane tuş var. Ne olacak?
Ben yaparım valla.
Bakayım.
Benim kağıdım yok. Masaya mı çizeceğim?
Al ortadan kağıt.
Bakalım bakalım.
Işıl sen bakarak mı çiziyorsun?
Hayır.
<laughs>
Evet, şurada bitirdik. Bir tık aşağı geldik.
En çok kumandayla kim oynuyorsa o daha iyi çizecek bence. Bak burada o evet ortaya çıkacak. En çok televizyon izleyen oyunu kazanacak gibi olacak. Sen mi izliyorsun?
Evet. Yok. Ben en çok tablet çiziyorum.
Vallahi bir şeye geliyor ama
Sen böyle bildiğin böyle, yani iyi gidiyorsun da bilemedim.
ya olacak ya olacak. Şuralarda ne vardı bir daha
Baban da iyi izliyor. Hadi Işıl seni bekliyoruz. Baban tuşları bitirdi. Üstündeki yazılara geç. <laughs>
Yazı mı?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5.
Yazıyı nasıl yazalım? Ya şurada da uygulama tuşları vardı herhalde ya.
Şöyle yapayım da.
Ama ben Netflix
Anne bak.
Burçe dürüm yaptı kağıdı.
Şöyle bir şey olması lazım ya.
En güzel Burçe çiziyor değil mi anne?
Ben bitirdim ya.
Evet.
Baban bitirmiş.
Ben bitirdim arkadaşlar.
Baba bak. Baba bak.
Baban eserini beğenmedi.
Baba bak.
Işıl nazar boncuğu çiziyor sanki.
Çok da şey olmadı.
Ya.
Baban eserini bakayım, beğendin mi sen kendi çizdiğini? Benzemiş mi sence? Yani. Işıl'ın performansını bekliyoruz.
İşte bence kesin bakıyor ya bu.
Değil mi? Çok odaklı çiziyor.
Anne bak.
Burçe de dürüm yaptı size.
Ben bu yarışmadan bir şey anlamadım ya.
Niye?
Baba bak.
Bence bu hile yaptı. Bence baktı hep.
Ne olacak? Yarışma iptal mi arkadaşlar?
Evet. Yarışma.
Ya ben bir şey yap.
Bildiğin Netflix falan yazıyor herhalde ya.
Anne.
Netflix yazdı.
Neyse. Şimdi durdurma tuşuna.
Bence yeter artık. Durdurma tuşu falan yapıyor. Görüyor musun kızı nasıl incelemiş?
Anne bak.
Aa o ne? Dürbün.
Senden iyi incelemiş.
Dürbün mü bu? Bak annene şöyle bakalım. Oo. Al sen de bakacak mısın?
Burçe.
Ben bitirdim ya.
Bitirdin mi? Baban yarım saattir oturuyor Işıl.
<clears throat> Vallahi bir çay falan demleseydim keşke. Kazanan belli oldu.
Kaldırın bakalım kağıtları.
<laughs>
Ya şimdi yine çok zor bir karar olacak bu.
Ama ben sayılarına kadar yazdım ya. Emek verdim.
Anne bak.
Baban da emek verdi ama
Babamın emek verdiğine bak.
<laughs> Işıl isyana geçti.
Allah Allah.
Anne bak. Anne bak.
Bunu reddedelim. Bunu reddedelim.
Işıl protesto ediyor.
Bunu red.
Tamam. <laughs> Otur bir karar, jüri kararını verecek. Bir otur bir düşüneyim. Bir kumandayı inceleyeyim. Otur kızım aşağı.
Çıkartın kağıtları.
Evet.
Aa, bir şey söyleyeyim mi?
İkisi
Sırf şuradan kaybetmiştir ha.
de birbirinin kağıdını inceliyor.
Netflix yazmış.
Şimdi ne yapacağız? Ben nasıl karar vereceğim buna?
Hadi hadi.
Ben bilmiyorum.
Şimdi babanı kazandırsam Işıl beni yer.
O zaman şöyle yapacağız. Yazı tura atacağız.
Hayır.
Bence arkadaşlara soralım. Yorumlara yazsınlar.
Hayır hayır. Anne karar ver.
Kiminki daha çok benzemiş.
Anne karar ver.
Veremiyorum Işıl karar.
Anne. En detaylı olalım.
Bu gece uyumaz.
En detaylı.
Zaten ağlar var ya, ben baban kazandı desem. Siz niye birbirinizin kağıdını tutuyorsunuz? Bak gördün mü, senin kağıdını yırtmaya kalk.
Yolacağız ya ondan. <laughs>
Getir bakın, son kez inceliyorum.
Hadi bakalım.
Bu babamınki iğrenç olan.
Evet arkadaş, <laughs> iğrenç olan diyor ya. Etkiliyor, yorumları etkiliyor ya.
Koysana ya.
<laughs>
Yorumları etkiliyor çocuk.
Bu ne kızım? Buradaki iğne.
Ya ne yapayım? Nereden bileyim ben Netflix'i?
Anca o kadar görmüş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Işıl buradaki yön tuşlarına kadar çizmiş arkadaşlar.
İşte gördüğü için çizdi.
Sanki kazanan Burçe. <laughs> Burçe çok mutlu oldu.
Ya hadi. Tam şimdi babamla benim aramda bir tane şey.
Tamam, kazanan Işıl. Bak ya, babasının kağıdını yırtıyor. Tamam, Burçe kazandı anneciğim, ağlıyor.
Ben bir daha oynamıyorum ya.
Oynamazsan oynama.
Baban isyan ediyor Işıl.
Bir kere şunda ben kazanmıştım. Şunda ben kazanmıştım.
Ya ama bildiğin timsaha benziyor. Timsaha.
Ya bir tane getirir misin şunu? Bırak.
<laughs> Kavga çıktı.
Getir bakayım şunu.
Timsah, timsah.
Ya onu değil ya. Zımbayı getir, zımbayı.
<laughs>
Getir abi.
İtirazlar sürüyor.
Abi ölçüye ne kadar bak tutturmuşum ya.
Ya
Ve bunu berabere saydın ya.
Yani şimdi.
ölçeydi.
Bak ya. <laughs> İsyan çıktı evde.
Ya
Herkes bir <laughs>
şunla berabere saydın ya. Ben
kavga dövüş çıktı.
Ver.
Hiç kimse bak ya neler yapıyor. Kimse sonra <laughs> bak baban zımbalıyor Işıl. Evet arkadaşlar, neyse kavgayı bırakıyoruz. Kazananı kabul ediyoruz ve tebrik ediyoruz babası Işıl'ı. Tebrik edelim lütfen. Rakibimizi tebrik edelim.
Tebrikler.
Lütfen. Bak yalandan.
<laughs> Buyurun bir de.
O zaman kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay.